Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah, haliniz, hatırınız iyidir canlar. Bahçeye geldim, şöyle dedim bahçeye dedim bir dolanayım, ne var ne yok dedim. Domatesler baktım biraz kendine gelmiş.
Arkadaşlar bu arada Hatice Hanım onları toplarken ben de sizlere şöyle Hatice Hanım'ın buraya dikip de olmuyor olmuyor dediği patlıcanlarına şöyle bir sizlere dedim yakından şöyle arkadaşlar güzel güzel uzun uzun kalem gibi oluyormuşlar burada.
Neyler?
Maşallah maşallah ne dökmüş Hatice, ne dökmüş.
Patlıcanlar mı?
He maşallah.
Patlıcan durdu durdu kışın döktü ya.
Ya altında da bu arada arkadaşlar güllerimiz, şunun güzelliğine bak.
Biberlerden alayım şöyle biraz da. Ne yapacağım?
Şurada bir gülümüz daha var bembeyaz Hatice Hanım. Kar gibi kar. Onu sana hediye ettim hadi.
Bir daha onu. Ne yaptın?
İki tane beyaz gülümüz var.
Bana mı hediye ettin?
He.
Yok, kabul etmeyeyim.
Etmiyor mu?
Etmiyorum, etmiyorum.
Etmezsen etme.
Etmeyeceğim de.
Etmesen bir eden bulunur.
Olasın. Kime ediyorsan et.
<laughs>
Senin olsun. He.
Bunların tohumundan aldın mı hiç?
Neyi?
Aha bu çiçeklerin.
Yok hiçbir şey daha dedim yalak da. Köye güzel olur ekeyim diyorum, anamı ekmeyecek.
Tamam Hatice Hanım al.
Allah.
Arkadaşlar böyle baktığın zaman huzur buluyor insan.
Güller güzel, o güllerin tohumundan alayım.
Şöyle güzel güzel.
Bir fırsatım elim değmedi ki nasıl alayım Ali. Biberler de dökmüş, kurban olduğum Rabbim. Soğuğu yiyince herhalde döküyor belli.
Yok onu çok gelmedin mi dokuyor Hatice.
İçinde durdu mu?
<laughs>
Olmuyor diyor ha.
Domatese baksana, telin boyunu aşmış. Arkadaşlar sade bir kök burası şöylece. Bir kök. Yani çok ekmeye hiç gerek yok. Aslında biz insanoğluna şöyle güzel bakıldık sonra bir kök bile yeterli olur.
Kurban olduğum Rabbim dediğin gibi var ya, ben onu bunu bilmiyorum. Bahçeye her gün gelmeyeceğim hadi.
Ha şunu bileydim.
İçine geldiğin zaman olmuyor arkadaş.
Bak marullar bile kendi kendine bitmiş orada.
Bitmiştir. Onu ekeli piye oldu da.
Patlıcan kara patlıcanmış. Çok güzel.
O patlıcan tohumu şeydeydi ya, kapının önündeydi ya Ali.
Hı hı.
Aha o.
Arkadaşlar şu biberlerin güzelliğine bak.
Yazın bu kadar, yazın bu kadar almadım bundan.
Bakayım şu ellerine.
İnan ki böyle.
Arkadaşlar yazın gerçekten bu kadar yiyemedik biz. Ha döküyor.
Yani Rabbim veriyor bereketini.
Hiçbir şeyde acele etmeyeceğim. Bir de arkadaşlar bu bir gerçek.
Erken ekmeyeceğim ha.
Ne ekerseniz neyin varsa paylaşın. Paylaştıkça çoğalıyor.
Rabbim veriyor ha bereket.
Değil mi?
İki katını ver.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bak. Kurban olayım ya.
Bura arkadaşlar biraz kumlu olduğuna bak onu da hemen diyeyim Ali. Ne kadar da sulasak gerçekten suyunu almıyor burada. Görüyor musun?
Hani sen su çok suluyor ondan olmuyor diyordun ya.
Yo yo.
Ben de diyordum ki Hatice Hanım burası kum, su tutmaz diyordum.
Tutmuyor tutmuyor, aynen öyle oluyor. Çünkü neden diyeceğim bak. Hemen görüyor musun Ali?
Değil mi?
Suyunu almıyor suyunu.
Ya bir dahaki seneye nasip olursa ya burası ya orası diyen hesap.
Rabbim büyük. Bakacağız.
Arkadaşlar bizde hayal çok. Hatice Hanım'la sınırsız hayaller var.
İnşallah hayallerimiz gerçek olacak diyor. Rabbim.
Yani hayal etmezsek yaşayamayız.
Yani Rabbim hayallerimizi
Hatice Hanım'a da şöyle bir tane kabak koparayım ben yine taze taze.
kabak ye ye kuracağım kopar.
Kabaklar bizim evde yeniyor arkadaşlar.
Varsa şeyini de al.
Ha burada kocaman olmuş Hatice.
Gördüm gördüm.
Niye öyle olmuş?
Ne?
Niye öyle olmuş?
Ben Hatice değilim, onu da diyeyim bak.
Aha maşallah maşallah maşallah. Hatice Hatice.
Benim kimliğimde Hatice yazmıyor. Hatice yazıyor, onu da diyeyim sana.
Tamam.
Hatice çirkin kaçıyor, ben sevmiyorum Hatice'yi.
Çirkin mi kaçıyor? Yok.
Neyse şunlar güzel döktü, şunlar da ben.
Bak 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 şunun güzelliğine bak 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 Hatice.
Al. Sen onu, ben sana bir şey daha göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Sen bir bak şu yan tarafa ne kaçmış bir bak.
Komşuya gitmiştir. Kabak gitmiştir.
Gitse ne olacak? Komşu yok garibim.
O da gelsin de toplayıversin bir zahmet.
Bak tam.
<laughs> Kocaman olmuş. İyi tohumunu alsın bari.
Bambaşka.
Arkadaşlar o tarafa geçmiş dal. O tarafa da döküyor. Aldım 2-3 tane aldım Hatice.
Anladın mı?
Evet.
Bambaşka. Şurada var mı?
Yok çiçek de fazla yok falan. Aa orada var, onu da sen al.
Aha ya şunu. Şunu da al. Döker o. Ay, bunu ellemiyor. Bu bir tane dursun. Hayır.
Tamam dur. Böyle çekmeyeceğim. Ha örselediğin zaman da şey yapıyor. Getir biberini de alayım. Elinde gezdirip dökme.
Dur aldı canım. Hadi canım. Ver.
Arkadaşlar bir dün gelmedik. Bir önceki gün buradaydık değil mi?
Reyhan'ı da işte daha dedim.
Heh.
Hasta Hadi.
Arkadaşlar şu Reyhan'ı Hatice Hanım sen bir karşıya geçebilir mi?
Nereye? Şunları alacağım, durun şu.
Tamam alırsın alır.
Dur tamam canım.
Arkadaşlar Hatice Hanım inat. Benim dediğimi yapmaz.
Yapma. Oğlum.
Yapmıyorum der bir de.
Yap.
Arkadaşlar bunlar bu nane türü bir reyhan. Yere yayılıyor. O kadar da güzel yemeklere katıyoruz. Hatice Hanım mutlaka bunun kokunu şu şeyi yolda içine dökülmesin.
Dolma da aç. Ne güzel değil mi? Yani dolma. Ne hani ne diyor?
Ha şu madımak otu gibi.
Da o yanda ben ne yapabilirim?
He.
Komşu da tatibi.
Komşu da mıymış? İyi o zaman.
He, baksana ta oradan geliyor. Şunu da azıcık büyüsün şu.
Şu domatesi al istersen ya.
He.
Şeyin dibinde o bu şeyi öldürüyor ya.
Sana zararı yok ki. Zararı yok ki.
Neyse dursun.
Ne tohumuymuş ki ne?
O ot tiken ot tiken.
He o da. He.
Ha işte tiken ot.
Aynı marul gibi ha.
Şu beyaz gülleri görüyor musun Hatice? Bak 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 bak. İyi kurban olayım Allah ya.
Üstünü açtı mıydı ben onun geçen?
Aha açmışım da oradakinin işte.
He. Ama şunu da alamadık bunu. Ne? Bir daha böyle sokmayacağım ha.
Mısır mı? Yok yok mısır ekme. Dibinde asma var, asma yolarsın yanlışlığına, o da gelir.
Şu ballıcanları bir alayım ben. Sepetimi bana vereceğim asmanın dibini. Şu şey tohumlardan alayım.
Ne?
Bak.
Arkadaşlar Hatice Hanım sepet istedi.
Bismillah.
Şöyle güzel güzel görmüş olduğunuz gibi.
Kurban olduğum Rabbim hemen.
Rabbim olmayan arkadaşlar canı gönülden böyle benim de bahçem olsun diyen bütün kullarına versin.
Baldıcansız kalacak derken şunlar büyüsün.
Ama mutlaka bol bol paylaşın arkadaşlar. Paylaştıkça çoğalıyor.
Değil mi canım?
Evet.
Şunu ufak aldım ama.
Her şey para değil. Dur komşuma bir kilo satayım demeyin arkadaşlar.
İnan. Ali sen bir gelsene.
Ben satana komşulukta karşıyım arkadaşlar.
Gel gel.
Hı. Ben dedim ya, dedim gördüm gördüm kırmızı bak.
Gel gel. Pempiş kırmızı.
Ya onların üstünü billedin sen.
Dedin ki şunları sen dik dediydin. Hadi ne yapayım ben dikmedim bak.
Bir güzelce de olmuş. Kötü dememişim ya.
Bunlar he? Yani gel.
He. Getir.
Bu yana güzel durmuş maşallah. Sonra da dursun gene hava iyi ya. Bir de şuna bakayım.
Değil mi?
Dur var mı onda? Hani?
Var var orada var. Bayağı var. Arkadaşlar bunlar suyunu yağmurdan da bol aldı. Kendi de güzel sulanıyor.
Yok bunda. Bitti.
Bu da Hatice Hanım'ın arkadaşlar.
Hani?
Kırmızı pancarı. O da oldu turşuya.
Bu gitti ufak.
Maşallah ne ektiysek hiç geri boş çevirmedi.
Ben şu şeylerden şunlar dokunmadan var ya hep tohumdan almam gerekiyor.
Alalım onu kurutalım bir kavanoza koyak.
Aynen.
Gel, yok mu tarafta? Şu tarafı da topla da.
Ufak var da ufak ufak ufak. Şu ufaklar büyüsün bir iki güne kadar.
Tamam.
Bunlar ellemeyin. Daha var 5-6 tane de. Maşallah güzel de dokmuş. Baksana. Bunlar da tohum olsun bacım.
Tamam.
Aman şeyim. Vallahi.
Kamyalar mı?
Şunu da sonra bir biçeyim.
Bugün bir şey içeri koy ki gölgede daha güzel kuruyor.
He he. Ah Ali seyrek ekte bak bak. Gördün mü? Bak daha böyle.
Tamam onun da tohumluk bırakırız eğer seneye burada olursak.
Alırız ya. Ama ben bunun şuralarını da alayım. Eşlemeyin.
Al he bir dene bakalım.
Azıcık bir soğanamazsam ki.
Tamam sonra alalım gel.
Dur baş çevirme. Dur şu.
Çevirir çevirir yaprağını aldıkça altı koku verir.
Var mı korktuğun bir belli daha?
Biber mi? Biber.
Ana bu ne olmuş la? Dana gibi olmuş.
Yok tamam onu boş ver. Kapağı diyor arkadaşlar.
Koskoca oluvermiş.
Şu patlıcanları da alacağım.
Alacağım alacağım.
Ben kolumda taşıyorum hadi senin için.
Benim için. Benim için kolunda taşıyın.
<laughs>
Ben o kadar kolunda taşımam la.
Sen ağırsın, seni nasıl taşıyayım?
Taşıma, ben de zaten koluna istemem ki.
İstemezsen isteme. Şimdi yine bana konuşturacağım.
Biberlerin üstünü açtım.
Sus.
Dur şunlar.
Onları niye alıyorsun ki?
Bunları alayım da dolmalık gibi olsun. Anladım, dolmalık yok ya.
Aha niye dolmalı ama?
O bir tane dolmalık var orada. Şurada o neredeydi? O mu?
Değil.
Değilmiş. Değil değil.
O herhalde dökmedi bir daha.
O bir tek koydum. Onu da rüzgar atmış. O şuydu şu. Kocaman.
Şu siyahları alsana.
Dur ufaklar ellemeyeceğim.
Ya taze taze daha güzel, al bir iki tane.
Ali niye karışıyorsun ki? Büyüdü mü çekirdeği yok, bir şey yok. Karışma daha.
Daha.
Allah Allah. Büyüsün, niye karışıyorsun sen de? Her yere ufak ufak aldırtıyorsun bana. Ben alacaklarımı biliyorum işte. Büyüsün. Aha bak burada. Aşağı almışlar baksana. Bak bunları alabilirim. Tartmıyor bunlar. Bak böyle bir göstersen arkadaşlar canlar. Bakın Rabbim.
Bereket üzerinde.
İkisi bir. Gördün mü? Aha onu aşağı almış mesela. Heh. Dur. Şurada o yana geçeyim. Geçsen şu yana da bir. Sen geçiver şu yana.
Hadi ben çıkacağım bak.
Daraldın, bunaldın bakayım da.
Yok kolum yoruldu. Sepeti bir boşaltayım da.
Şu acık büyüsün ha. Acele etmiyor. Ufak ufak olmuyor. Dolaba koyar güzelce yere.
Hadi getir.
Bir de öbür tarafa dolanacağım. Bak.
Bak bir tane de şurada büyük mü?
O ufakça, onunla daha ufak. O da özürlü.
Ha onu bir şey yemiş. Onu al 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 hemen.
O özürlü olmuş.
Onu bir şey yemiş.
Baksana şurası.
Neyse.
Şurası sağlam. Şurayı alabilirim belki.
Kesersin. At içine de.
Bir şey olmaz. Elletme onlar büyüsün ha.
Tamam hadi gidelim.
Bir. Domates de vardı yok ki. Hani.
Buradaları alacağım Hatice.
Nerede ki bu?
Aha burada. Arkadaşlar taze taze bir de kütleyin kırılıyor böyle.
Ufaklarını elleme, elleme.
Ufak değil kız. Kocaman bak senin gibi.
Tamam bir alttakini al. Hayır elleme, geç şuna.
Tamam geçtim.
Bizimkileri hepsini yerine yurt ediyorum.
Benim bahçeme dokunma der gibi. Bak şu orada bir tane.
Tamam şu aha bu koku al onu işte. Ama öbür ufaklar elleme işte.
Hı.
Ne arayacaksın sen?
Niye öyle olmuş? Bir bakayım. Yavaş çevir ya. Kendine doğru çevirme. Bak bak elime doğru çevir ha.
Maşallah ne güzel.
Hadi şurayı sonra bir su tutayım soğanla.
Biliyor musun?
Ha, domates de var mı bir bakayım dur.
Hadi gidelim. Şunu bir dökelim ama. Nereye dökek?
Yapamam.
Arkadaşlar bu da geçen toplamıştık buraya.
Tamam.
İyice kızarmayanları Hatice Hanım. Hatice.
Efendim.
Şuraya bir kenara döksene gel.
Şu domatesinden işte şey kokun götmedim ya kızarsın diye.
İyi yapmışsın. Şuraya kenara döküyor. Onu az öbür tarafa doğru çek.
Dur.
Güneşe doğru. Arkadaşlar bu bizim bereketi.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gerçekten Rabbim
Patlıcanı ilk defa böyle yavaş yavaş çok çok topluyoruz arkadaşlar.
şunu şöyle yine koyayım.
Yaz boyu hiç olmadı.
Şeyden aldım bir iki tane. He. Önden aldım. Önden aldım mı?
Önden aldın da en fazla 2-3 tane alıyordum.
He, bu kadar almadım. Dedim ya sana oturur. Orayı da neçe sonra diktim ha. Kapının önünde gittiğimde yemin ederim bayağı hani. Yere diktiğimde şu kadar da yerine biriydi.
Değil mi?
Sen dedin ki hatta onu neye diktin oğlum Hatice oraya dedin. Dikme Hatice dedin. Şuna bak ne güzel. Değil mi?
Evet.
Mor patlıcan hiç şeyi yok. Güzel güzel arkadaşlar. Bir de şimdi öbür tarafa bir bakacağım. Şimdi şurada da güzel yine şöyle kabağımız canlar. Mis gibi. İyi yapmış. Bu kabak da bereketiyle gelmiş. Kabak yeni arkadaşlar. Havuç olduğu zaman değil mi canım?
Tabii ki.
Bunu niye körpeye koparttın ki? Şunları da dedim şöyle gene de şöyle dolmalık arkadaşlar deyin. İçine bakayım bir iki tane dolduruyorum.
Hatice Hanım dolduruyor.
Güzel oluyor. Etli etli o kızarsa pek güzel olacaktı. Bu da bile bak. Arkadaşlar bu bile hava serinlemeyince hep yanık yanığıydı. Çoğu orak gördünüz bu yıl. Demek ki sıcak da iyi olmuyor. Ah iyi bir dolmalık bak hadi. Onları dolaba yine atacağım. Biberimiz de maşallah gene maşallah. Şu domatesler. Şunları da geçen arkadaşlar topladım. Ne deyin topladım. Böyle dedim kızarsın. Kızardım in. Patlıcanla kavruklamıyor değil mi?
Aynen. Onu da şuraya dök.
Şuraya koyacağım.
Buraya koy buraya. Arkadaşlar inanın böyle güzel dökmüyordu.
Hiç daha ilk defa bu kadar çok aldım. Aldım aldım da bir ara pazar dedim ha.
Evet.
Rabbim olmayan az da değil.
Bu sadece evin ön kısmının arkadaşlar. Yani demek oluyor ki yani öne çok ekmeye gerek yok.
Çok ekmeğe gerek. Hadi gelin hele durmuyor işte. Ne Şurada da var.
Hadi gidelim.
Yok.
Çin biberleri fazla dökmemiş. Gülcan iyice topladıydı annesi onlar.
Yok. Şunlar da var mı?
Onlar da bir iki var.
Şunda bir tane.
Bak şurada bir de kırmızı domates var, gördün mü?
Nerede?
Hemen elin ucunda.
He.
Heh. Bunu da bir şeyler yemiş.
Şurasını alırım. Bir şey yok. Şey yok ya.
Bak kırmızı fabya biberlerim var.
Dur bir dakika.
Buraya ne ektin?
Oraya marul saçtım.
Arkadaşlar Hatice Hanım inanın hiç boş durmuyor. El ayağı durmaz bunun.
Ye.
Kollarını bağlasan ayaklarından eker herhalde.
Ne yapacağın yemeğe gene de ekeyim dedim. İyi de ettim.
Ispanak da ekseydin bari şöyle bir kenar.
Ispanak ekmedim. Yer olmayınca ekmedim daha.
Ispanağı şimdi ekeceğin çıkacak ki havalar soğuyor kadar.
Ekecek işte, ekecek de bir yer. Bir yeri ziyade etmemiz lazım. Sen de şuradan yer vermedin.
Ha ortada boş yere ekeydin şöyle.
Nereye? Oraya yer verdin mi de bana o gün?
Veriyorum veriyorum hadi ek.
Vermiyorum. O gün vermedin. Vermedin, hadi vermedin. Şurayı şöyle aslında şöyle şuraya baksana bir de.
Hı.
Burada turpa ya.
Tamam.
Şurada da kırmızı şey ektim. Ne yapayım biliyor musun?
Pancar o.
Size de şu fasulyeleri alayım. Şöyle size de şuraya şuraya.
Buraya evin gölgesi kalır. Tezbih varı bitmez bundan sonra.
Ne diyorsun? Olsun ya, az bir şey saçayım. Olmaz mı?
Olmaz.
Buraya da iyi pancar ekmişim ha. Şuraya kadar.
Pancar, turp maşallah.
Biteymiş bir bak. Bak biteymiş. Bitmedi buraya. Soğan tohumları şurada bir şeyler daha bitiyor.
Bitmiş işte onlar yeni bitmiş hep.
Aha bir şeyler bitiyor.
Bitiyor bitiyor.
Hatice'nin el ayak durar mı yine? Bunlar neymiş? Bence ekmiş Hatice durmamış da.
Hep bitmiş.
Ama şu domatesi de alsana oradan.
Domates burada da. Ha.
Gel getir yanına da geç yanına.
Hı.
Şunu da ver.
İlla bana toplatacaksın değil mi?
He ne yapsın Hatice? Yapacak tabii zaten. Bunlar hala. Güzel diyorlar. Acılar salatalık o bana. Hani
Acı salatalık artık
elini yumuş.
arkadaşlar önceki kadar var ama büyümemişler. Oldukları gibi. Hatta sararmış arkadaşlar.
Değil mi?
Evet.
Kaylan demek ki her şey kıvamında mı derler, tadında mı derler?
Sıcak olmayınca havalar serin gidiyor.
Dur şu domates alayım bir tane.
Bak bak görüyor musun? Hep şey etmiş.
Gitmiş. Yeter gayla Hatice sen çok yedin bir herhalde.
Hı hı. Hadi şu tarafa geçelim Hatice.
Şey, dur o yana.
Şurada bak iki tane acur var ayağım var.
<laughs> Bir tane onları görmemiş. <laughs> Toplarken yatmış. Yine de saklamış. Baksana. Şunlar yetmiş dediğin gibi ya.
Neyse.
Olsun.
Yine de dursun. Ama bak öyle diyor da. Salatalığın çiçeğine bak. Uçlarında. Aha bir tane salatalık üstüne basıp geçmişsin.
Çiçeğe bak o. Görmemiş.
Ah.
Ha bak bir tane de orada buldum.
Etti iki tane de. Bazen aşağı almayınca, bilin aşağı almayınca korkuyor.
Değil mi?
He.
Saklanıyorlar.
Şunlar durdu durdu.
Dökecek.
İnşallah inşallah. Ali.
Arkadaşlar.
Baksana.
Turpun büyüklüğüne bakın. Maşallah. Maşallah elleme.
Elik yüzünde kalmış, yüzünde kalmış.
Sen bir tane sök de götür eve de yiyelim. Ha onu çek. Büyümüş zaten büyüyecek kadar. Onu şöyle top. Ah orada niye yaralanmış?
İşte öyle oluyor.
Yarılmış.
He niyeyse. Atayım mı?
Toprağını dök toprağını. Niye atıyorsun canım? Allah Allah.
Dur bakalım. Şuradan alalım.
Yeter bir tane. Bir daha gelir sökersin.
Aldık.
Oo maşallah maşallah.
Aldık. İyisini alak bari. Zaten <laughs> şey olacaklar. Her şey olacak. Şuna bakayım ana.
Her şey oluyor tabii.
1, 2, var.
Peki havuçların ne alemde?
Oğlum ben şunu şey sandım mı tabii.
Hı.
Şunu baya gerçekten domatesmiş bak. Hı. Anam yüzünde kalmıştı ondan.
Yüzünde değil. Suyu yüzünden aldığı için yüzüne doğru.
Havucu mu diyor?
He.
Havuçlar da dediğin gibi bilmiyorum ki. Bir tane alayım dur lan.
Öyle çıkmaz o.
Çıkar. Aha.
Heh, koparttın kaldı.
Allah'a varım.
Maşallah maşallah. Gördün mü?
Meraklandım ben onu da.
Çünkü bak toprağı yumrutmuş hepsi. Görüyor musun?
Hı?
Hı, güzel olmuş. Arkadaşlar. Tabi sökemiyor Hatice Hanım. Öyle öyle yaralama.
Sökemedim.
Şunu çekemedim.
Sökemedim. <laughs>
Aha. Oo güzelliğine bak.
Kırdım. Güzel. İnşallah eriyip çürümeden iyi var, orada da var. Biz niye bundan uğraşmadık ki ne? Bazen bizim kafa şarj etmiyor.
Değil mi?
Vallahi kafa duruyor. Boştan boşa kaldıysam şöyle gidip de şundan
Bu da enginarlarımız arkadaşlar. Demek ki erken ekmiş olsaydık olacakmış.
bir tane şöyle gidip de şöyle bakmıyor da deli gibi. Bu göstermek bir şey kendi deli kim ektiyse, hangi deli ektiyse.
O derine gider onlar.
Heh. Yeter. Şunlar daha olmamış. Hadi.
Olmamış.
Baksana böyle böyle büyüyecek. Enginar mı la şunlar?
Koca koca olmuş.
Enginarın yanında da ne gördüm? Gözüm ne de? Gitsen sen.
Kavun görmüş salatalık.
Acur acur orada.
Acı, hepsi var ya bol bol.
Al onu sen oradan.
Dursun o ya.
Neyi?
Acır çok.
Al lan al lan. Hah.
Al. Niye almıyorsun ki? Baba salatalıkların ucunda. Aha gördüm valla. Bak. Ufacık da olsa.
Değil mi?
Ufacık. Aha gitti kırıldı da. Bazen insanın gözü görmüyor. Şey yok.
Arkadaşlar biz bir karpuzları yedik. Tekrar maşallah geçen bir tane daha kopardım.
Buna bir tıklatsana bir.
Yok tıklatmıyorum. Ben sadece böğründeki yaprağa bakıyorum şöyle. Arkadaşlar kavun karpuz ekenler bilir. Şurasında bir ipliği oluyor. Evet olmuş Hatice, aha bak.
He?
Bir dakika.
Ver getir de koy.
Arkadaşlar şu kuruduğu zaman karpuz olmuştur. Yolayım mı?
Yok yok. Yok.
Kırayı da soğuğu da yemiş ki çıtır çıtır ediyor. Kavunu da al.
Kavun, azıcık daha dursun azıcık ya.
Olmuştur o.
İkisi birini yiyince biri kalsın hadi.
Onun içi bozuluyor zaten. Öyle mi olsun?
He.
İyi.
Bereket doluyor ya. Geliyorsun ecik derken ecik derken ha dünyanın öteberisi çıkıyor ha.
Fazla bile çıkıyor.
He maşallah. Yine de bir sürü yok diyorsun. Var mı yanında domates? Yarın başladık.
Arkadaşlar Hatice Hanım'la biz toplaya görelim. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Şu kavuna baksana bir yarılmış mı?
Tamam. Hatice bu kavun değil, acur acur.
Yok ya ne değil ya kavun ya. Yumuşamış mı?
Taş gibi.
İşini artık ne olur.